Merhaba. Bu bölümde satış ekibi kurarken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalardan bahsedeceğim. Bunu öyle teoriyle değil, sahada işe yaramış bir yapı üstünden anlatacağım. Çünkü satış sadece ürün bilgisi değil, doğru ekiple, doğru zamanda doğru yerde olmaktır. Bugüne kadar yaşadığım tecrübelerden süzülüp gelen bir modeli sizinle paylaşmak istiyorum. Çekirdek üçlü modeli. İçinde üç temel rol var. Öncü, saha uzmanı ve takipçi. Her biri farklı ama birbirini tamamlayan parçalar. Şimdi bu üçlüyü biraz yakından tanıyalım. Satış ekibi kurma kararı genelde işlerin hızlandığı, yeni müşterilere ulaşma ve sahada daha etkin olma ihtiyacının doğduğu zamanlarda gündeme gelir. Ancak bu kararı alırken dikkat edilmesi gereken asıl mesele elimizdeki insan kaynağını neye göre seçeceğimiz. Stratejiniz belli değilse atılan adımlar boşa gidebilir. Boşa giden her adım zaman, emek ve para demektir. Bu noktayı hafife almayın. Gelelim bu ekibin nasıl kurulacağına. Her şey satış stratejinize hizmet edecek yapıyı doğru şekillendirmekle başlıyor. Diyelim ki sahada görünürlüğünüz az. O zaman sahayı iyi bilen bir elemana ihtiyacınız var. Ya da çok kişiyle görüşüyorsunuz ama satışa dönmüyor, o halde kapatıcı rolünde bir uzmana ihtiyacınız var. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. İşte bu yüzden öncü, saha uzmanı, takipçi üçlüsü devreye giriyor. Benim tanımımda öncü, yeni potansiyel müşteri bulmaktan sorumlu kişidir. Telefon açar, e-posta yollar, LinkedIn'de araştırma yapar, etkinliklerde elde edilen listeleri tarar. Takımın veri motorudur. Onun işinin özü takvimi doldurmak, görüşülecek insan bırakmamaktır. Genelde masa başında çalışan, analitik düşünen, dijitalle arası iyi biri olur. Saha uzmanı dediğim kişi ise müşterinin karşısına çıkan kişidir. Markayı temsil eder, ihtiyaçları anlar, çözüm sunar ve mümkünse satış kapatır. Biraz ikna kabiliyeti, biraz özgüven, bolca da insan sevgisi gerekir. Ekipteki motor güç budur. Takipçi ise sürecin arka planını çevirir. Görüşme sonrası teklif yollar, teknik sorulara cevap verir, demo gönderir, pilot kurulumları organize eder. CRM'e her detayı girer, sistemin düzgün işlemesini sağlar. Dikkatli, sistemli, iletişimi güçlü bir profil gerekir. Bu rolleri doldururken nelere dikkat etmelisiniz? Birkaç önerim var. Öncü için, dijitale hakim. Yeni mezun ama meraklı ve sistemli biri çok iş görür. Saha uzmanı için. Sektör deneyimi yerine enerjisi yüksek, öğrenmeye açık kişiler daha çok fark yaratabilir. Takipçi için sosyoloji, psikoloji gibi alanlardan mezun, detaycı, sabırlı ve iletişimi kuvvetli kişiler ideal olur.
Sıklıkla şu soru gelir: tüm bu işleri tek bir kişi yapamaz mı?
Yapabilir. Ama araştırmalar diyor ki satış uzmanları zamanlarının %75'ini doğrudan satış olmayan işlere harcıyor. CRM girişi, teklif oluşturma, takip e-postaları hepsi değerli ama stratejik değil. Satış müşteriye dokunduğunuz anda başlar. O yüzden rol paylaşımı sizi ileri taşır. Bu modelin tek dezavantajı baştan 3 kişilik bir kadroya ihtiyaç duyması. Ama gözünüz korkmasın. Kaynaklar sınırlıysa önce bir saha uzmanıyla başlayabilir, diğer rolleri zaman içinde dahil edebilirsiniz. Hatta iyi yapılandırılmış bir öncü birden fazla saha uzmanını besleyebilir. Benim anlattıklarım şimdilik bu kadar. Bu bölümde güçlü bir satış ekibi kurmanın püf noktalarına değindik. Dilerim notlarınızı almışsınızdır. Serinin devamında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.